Bir karga bir kediyi öldüresiye bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi olur bu? Bir şeyden kaçıyorum. Bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendimi bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer. Kafatasımın içini küçük bir huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan. O tuhaf sır içinde. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağa panik olan yalnızlık. Kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluma kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye hiç kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına? öyle güzelsin ki Kuş koysunlar yalama Bir çocuk demiş Bir çocuk Öyle güzelsin ki Kuş koysunlar yalama demiş